Şu anda önüme bakıyorum.
Rümeysa'yla da ilgilenmiyorsunuz.
Yok.
Şimdi 9 ay bir birlikteliğin oldu ya, tanıdığın Rümeysa. Şimdi böyle bir şey karşıya çıkıyor ya.
Evet.
Şu an düşüncelerin ne? Onu merak ettim.
Şimdi
Yani klasik Rümeysa işte ya.
Hani o olmadı değil. Mesela bir insanı seversin.
Diyorsun
ya yani. Allah korusun ben Buse'yle burada ayrıldım. Bir ay sonra başka bir şeyini görüyorum. Öykü Hanım bana bu soruyu soruyor. Ne hissedersin? Ben çatar patara söylerim. Çünkü ne bir geçmişim var. Buse böyle değildi diyebilirim. Onu sorduğumuz için merak ediyoruz aslında. Hani tam geçmiş seni ilgilendirmiyor olabilir.
yani
Doğru bir karar.
Bunu yapıp yapmayacağını mı soruyorsunuz?
Hayır, yani senin tanıdığın Rümeysa'yla...
Benim tanıdığım Rümeysa.
Bir saniye sorumu tamamlayayım, sakin.
Siz sorun.
Senin tanıdığın Rümeysa'yla burada içinde dahil olduğu olayları örtüştürebiliyor musun? Yani bu, benim tanıdığım kadın bu değil. Yani ben nasıl böyle şeyler şaşırttı beni gibi mi yoksa olabilir, haklıdır, böyledir, şöyledir.
Şimdi Benim tanıdığım Rümeysa diye bir şey yok artık. Zaten 9 ay, bir sene falan bitti.
Hayır, Rümeysa da Rümeysa değil yani.
Şimdi artık Rümeysa'yı da yargılamıyorum. Buradaki kimseyi de yargılamıyorum. Buraya hepimizin gelme amacı belli. Yani hepimiz o çok düzgün, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye bir şey yok. Hepimizin çarpık ilişkileri oluyor.
Şimdi başka bir pencere açtın.
O zaman.
Kendinle ilgili başka bir pencere açtın.
Onaylıyorum Rümeysa yaptıklarını o zaman.
Yani hepimiz dürüst olalım yani.
Ne anlatıyorsun
Bir dakika, bir dakika. Dürüst ama
bir saniye.
Evet, ben de çok merak ettim.
Amacımız ne kanka buraya
Amacımız ne bizim? Bazı kişileri tenzih ediyorum.
Soralım teker teker.
yani Kötü bir amaç değil ama Yani böyle bir program sonuçta.
Bakalım amacı neymiş?
Evet.
Anladın mı?
Tabii.
Yani ben...
Senin amacın ne o zaman? Sorarlar adama. Senin amacın da kendini göstermek yani.
Hayır, bir dakika tek tek. Yok.
Evet öyle olanlar da var bu arada.
Hazar sansasyonunu yakaladın. Hadi bakalım.
Hayır öyle olanlar da var. Herkes ciddi ilişki yapmaya mı geldi Allah aşkına yani? Herkes bu amaçla mı geldi gerçekten?
Şimdi ben...
Evet ben o amaçla geldim.
Mesela bu programın millet kimisi ciddi ilişki yapmaya gelir, kimisi kendini göstermeye gelir.
İşte herkesin amacı aynı deyince öyle olmuyor.
işte, Hayır hayır farklı ama hepimizin pozitif çıkarlarına yönelik amaçlar. Kimisinin işine yarar, kimisi gerçek aşkı bulmaya gelir.
Hayır, ama şöyle öyle bir havayla söylüyorsun ki tamam burası reality show, bunu hepimiz bilerek buraya geldik zaten.
Reality show,
Ama reality kısmı da var ya mesela biraz da. Sen şunu demek istediğini düşünüyorum.
Asla küçümseme durumu yok.
yani Yani sonuçta Rümeysa biraz da işin tabii ki de sansasyon, kaos lazım.
fakat...
Hani onu da yapmış işte. Ne diyeyim ki ben der gibi söylüyorsun.
Öyle zaten.
Yani şu an
öyle bir şey yok. Ben sen değilim.
O zaman burada şunu mu çıkarmalıyız? Rümeysa gerçek Rümeysa değil. Aslında dışarıda böyle değil ama burada bunu yapmak zorunda kalmış mı demek
Sen de benim ayağımın altındasın.
Aynen.
istiyorsun? Neyi anlayacağımızı şaşırdık.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Böyle cevaplar veriyorsun ki.
Tek tek alalım.
Şimdi 9...
Oğuz.
Ha, aynen Oğuz. 9 erkek farklı insanları bir eve içine atınca hani askere gittim ben bilmiyorum gittim mi? İster istemez orada da sansasyonel, orada da kaos oluyor. 9 kızı da aynı şekilde.
Kardeşinle bile kavga edersin.
Ya tabii ki de aynen öyle. Bütün gün birliktesin burada, zaman geçiriyorsun, ister istemez oluyor.
Ailede de vardır yani tartışma.
Ama şimdi herkesin buraya sansasyonel bir şeyler yaratmaya geldiği asla değil. Mesela ben kendi açımdan örnek vereyim. Ben dışarıdan ilişki konusunda çok böyle katıydım. Yani nasıl ben kendimi göremiyordum. İnsanlar beni yargılıyordu. Ben dışarıdan da kendimi izleyeyim ve o kadar bana yaradı ki şahsen hani beni tanımıyorsun. Hani çok ciddi bir şey istiyordum ben zaten hayatımda.
Bak, Buraya
Kendi yanlışlarımı görebildim. O için geldim.
Geldiği adamdan bambaşka bir
Sana yemin ediyorum seni çok sevdim. Oturuşun, konuşman.
Eyvallah.
O zaman niye TikTok açıyoruz?
Allah razı olsun.
Ben açmıyorum da açanlar niye TikTok açıyor da yapıyor Yani?
Öykü Hanım, bununla alakalı bir şey söyleyebilir miyim?
Niye açıyor? Bir saniye, niye açıyor sence? Sebebini de söyle. Neden açıyor?
Yani bir tık daha
Hazar bir söyle bize. Niye açıyor sence?
Ya şimdi ben dedim ya, herkesin pozitif çıkarı sonuçta.
Tabii.
Yani ünlü olmak, işiyle alakalı, kendisiyle alakalı, takipçi artması gibi.
Tamam.
Evet, bunlar da var.
güzel şeyler. Ben bunu yargılamıyorum ama siz de yargılamayın.
Şimdi ha ben yargılamıyorum.
Bu yüzden burada değil miyiz?
Şimdi biz
bak ben kendi adıma da konuşuyorum. Benim
Peki canlı yayın açmayanlar ne yapıyor?
Ya ben herkes için konuşmuyorum. Bak ben kendim açmıyorum ama neden buradayım? Kendimle çelişiyorum değil mi?
Evet.
Benim de amacım var. Benim de bir amacım var.
Ne amacı?
Herkesin olduğu gibi ben de tanınmak istiyorum belki. Ben de ünlü olmak istiyorum.
O ayrı bir şey işte.
Belki değil. Yani
aynen öyle dersen eyvallah.
Hayır, bir şey o değil.
Gerçekten benim ilk amacım oydu.
Kendini o kadar ifade
Benim sana anlattım ben.
Hayır, öyle değil. Ben bunu düşünüyorum. Ben buraya senin için geldim, seni gördüm mü dememi bekliyorsun? Bunu mu duymak istiyorsun? Yani
Sen buraya bir ilişki yaşamaya geldin.
Hazar var ya.
Ya şimdi
Sadece senin için geldiğimi düşünüyorum.
Sadece sen duymak istediğin şeyleri duyma bence, anladın mı ben? Yani o Rümeysa sadece benim ona odaklanmamı, ona şey yapmamı istiyor. Ben de ona...
Doğru söylüyor Öykü Hanım, katılıyorum.
Yani...
Buradaki herkes gözükeceğini biliyor, yayınlar açıp para kazanıyorsunuz mesela, hani onlardan bahsediyor. Bu bir şekilde bizim işimize de yarıyor.
Sen de buna dahil olacak bir ortama mı ihtiyaç duydun?
Evet,
Onun için mi aynı zamanda buraya geldin?
ya ben işimde Gücümde çalışıyordum zaten. Seviyorum ben de bu tarz şeyleri. Yani bir girip katılayım dedim.
Ha, aynen.
Bu kadar basit.
Kendini göstermek için işte. İlk
Sen ne için?
Kişiliğinde de çok absürt.
Tam kendisi itiraf etti ya.
Evet, evet. Hepimiz aslında gözüküyoruz istemesek de.
Ben zaten görünüyordum hayatımda.
Tek dürüst ilişki de yaşamaya geldim diyor.
Yani
Onu da söylüyor ekstradan. Aslında hepimiz bunu yaşıyoruz.
Çok dürüst ama.
Yanlış bir şey söylemiyor.
Şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Bak hala ifade edemiyor. Ben şu anda her
Şu an seni yanlış anladılar. Şov yapmaya geldiğini düşünüyorlar.
Hayır, hayır. Herkes anlamak istediğini anlıyor.
İşte çok
Rümeysa ile alakalı konuma da gelelim. Ben buraya 3-4 ay önce başvurdum. Önce Rümeysa başvurmuştu. Ondan sonrasında da ben de şimdi bu girerse o zaman daha ilişkimiz taze 4-5 aylık bir süreç.
Beraberken siz başvurdunuz.
Bir dakika. Beraberken değil.
Hayır.
Yanlış konuya girdi. Ya resmen var ya, açık aramak için böyle ağzının içine bakıyorsunuz. Gerçekten bu kadar olmaz. Ya açık aramak için şöylesin. Hani ne harf söyleyecek, yanlış bir şey söylesin. Hani bir açık arayayım patlatayım falan.
Bize bir şey kalmadı.
Ama bölüyorsunuz bak.
Patlatacak
Bölüyorsunuz, anlatacak şey kalmıyor.
Hayır çok fazla üstüme geliyorlar. Ben sıkıldım ama artık.
Hayatım, ama buradasın.
Herkes birleşip tam bile bile yapıyorlar.
ama Birleşmiyor ki.
Açık arayıp her şeyi cımbızda almak ayrı bir konu, yorum yapmak ayrı bir konu.
için hayır Senin için Hayır mesela senin için özellikle bugüne kadar Yapılmadı da bugün bu kadar zamandır buradasın.
yok.
Hiç kimse bir şey söylemedi Şimdi mi yani?
Evet, bile bile işte.
Niye bile bile?
Çünkü linçleniyorum zaten, üstüme gelindiğini biliyor.
Ay birebir seninle kimsenin davası yok.
Hepsi birleşip bunu yapıyorlar.
Bunu buna çevirme.
Yok, gayet öyle.
Bunu buna çevirme.
Gayet öyle.
Bu kadar zamandır buradasın. Bir mesele var. O mesele üzerinden tartışılıyorsun. Meselen yoksa zaten yani buradaydın. Kimsenin seninle kişisel bir derdi yok ki. Konular üzerinden konuşuyoruz. Ya, üzerine gelinen bir durum yok şimdi. Bunu buna çevirme.
Evet, yok, kimsenin kişisel derdi.
Evet, dinliyorum Hazar.
Çok bölündük yani artık.
Kusura bakma Hazar.
Rümeysa'nın olduğu konulara gelince dedin. Onunla ilgili buradaki, onunla ilgili buraya ne amaçla geldi? 4-5 ay olmuştu.
Anlatacak.
Gene mi hatırlamadın?
Başvurduk dedin, 4-5 ay geçti.
Tamam ya.
Dur İlayda bir bölme.
Bir dakika.
Yok ya gerçekten.
Durum şu anda bu. Yani ne yapılabilir? Yapılacak bir şey yok yani. Bu kadar basit.
Yaşamış diyorsun.
Evet.
Olmuş. Sen de iz bırakıyor musun? Sen hala ya, rahatsız oluyor musun, olmuyor musun?
Ya zaten rahatsız olduğum konular var. Fakat susuyorum çünkü benden önce olmuş bir şey. Bir de yani kendi karakterime yakıştırmıyorum, şaşırıyorum da. Durum bu. Şimdi sizin, bütün kızlar için söylüyorum.
Tamam, ne güzel.
Bir iki senelik bir ilişkiniz olsa, dostça ayrılsanız, sizin sevgiliniz böyle bir programa gelse, sizin yerinize başka bir kızı kaldırsa, Allah belanı versin, nasıl adamsın, şöyle böyle herkes der.
Ben aşırı derecede kıskanırdım.
Demem ben.
Çünkü ben de demem. Bitmiş yani.
Ama dostça
Ya, ilişkinin bitişine de bağlı.
Ya
Onu demem Öykü Hanım ama herkes burada rahatsız olur.
Rahatsız olur.
Aynı ortamda onu başkasıyla görmek istemez kimse. Ben de bunu söyledim. Yoksa ben saygı duyuyorum zaten.
Bir kadının gururunu asla kıracak bir adam değilim.
İstediğini yapabilir.
Vahşileşiyormuşuz Öykü Hanım.
Yani bunu niye anlattın şimdi bize?
Yani Rümeysa ile alakalı durumu sordular ya.
İlgileniyorsunuz ama hala bir duygun var demektir.
Ya şu anda zaten biz şey olarak başladık konuşmaya. Yani sıfırdan yeniden birbirimizi tanıyormuşçasına bir başlayalım dedik. Ama pek konuşamıyoruz çünkü her şeyin bildiği için, ben de onun birçok şeyini bildiğim için.
Başka konular var.
Çok da tanışamadım.
Çok da tanışamıyoruz.
Nasıl tanışabilirim ki yani? Hani o kadar her şeyini biliyorum.
Hani en fazla kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ama bu, ben sizin aranızda böyle bir doğallık olduğunu hiç görmüyorum.
Ben ona hazır değilim Öykü Hanım. Ben ilişki kaldırabilecek durumda değilim yani şu an. Ben biraz yani yalnız kalmak istiyorum. Zaten güven sorunum var. Zaten hani bitmiş bir şey, bunu tekrar denemeye gerek var mı? Bunun için de bir çaba gerek yok.
İşte yani bana Tuhaf geliyor.
Yani evet, ben psikolojikman iyi değilim yani. Konuşacak mecalim yok zaten.
Hazar, nasıl değerlendiriyorsun peki bu durumu?
Öyleyse öyledir. Yani bu sözün üzerine başka ne söylenebilir?
Bana çok tuhaf geliyor.
Yani ben şey mi söyleyeceğim?
Ben gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum.
Siz mi?
Evet.
Ya şimdi ben yani ne diyeyim?
Bir de şey söylemek istiyorum.
Zaman geçsin, şey yapayım, ben niye çabalayayım?
Kendini göstermeye gelmiş ya hani bu saatten sonra hangi kadın güvenebilir ki ilişki yaşamaya bence.
Keşke bunu itiraf etmeseydin içinde.
Yo, ben öyle onun öyle düşünmüyorum ya. Yani burada burayı değerlendirmenin arkadaşlar ne olur?
Tamam çok.
Burayı değerlendirmenin yöntemlerini sorgulayamayız. Yani gelir, yani sonuçta siz de ilişki yaşıyorsunuz, aynı zamanda yayın açıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Hem ondan da faydalanıyorsunuz, hem ya Dilhan diye düşünürsen, anladın mı?
Evet, tabii ki.
Sana da faydası oldu, o sana da faydası oldu en nihayetinde.
Zaten bunu Birçok kez de.
PK'lar atarken öyle demiyorlar işte yani ben anlamadım.
Ne yaparken?
PK'lar atarken öyle demiyorlar. Burada hepimizin faydası var yani.
Yani sonuçta bir faydası oldu size.
Öykü Hanım, ben size bir şey söyleyeyim. O zaman sizin yanınızda
Tabii. Ama ilişki de devam ediyor aynı zamanda.
konuşalım. Şu anda siz Rümeysa'nın anlattığı durumdan ben sizin yanınıza tekrardan soruyorum. Yani ben buraya şu anda senin için geldim diyelim ki. Biz
Diyelim ki.
Ya senin için geldim işte.
Diyelim ki.
O kadar
Ay
Yanında başka bir itirafta da bulundu da ama hani bir ilişki yaşayacaksam da öncelik olarak sana soruyorum.
konuşmalardan sonra...
Kaldığımız yerden devam edelim diyor.
Yaşayacaksak yaşayalım. Yani sen
Ben hemen bunu söylemek zorunda değilim yani.
Varsam varım yok.
Ama olumlu olumsuz, olumlu olumsuz bir şey yap.
Sonuçta ben Öykü Hanım ilişki yaşayalım desem bunun tanışma yolu, sevgililik falan yok.
Sonra
Benim zaten eski sevgilim. Direkt ben tekrar bir hayatıma bir sevgili almış olacağım. Yani hani direkt eski ilişkime dönmüş olacağım. Buradan çıkarsam da devam ederim. Artık hani evlilik yoluna girerim yani.
Ona göre konuş o zaman ki anlasınlar.
Bunu ben nasıl hemen karar verebilirim?
Ya sen şu anda Araf'tasın, anladın mı?
Tamam diyorsan ben evlilik yoluna gideceğim.
Araftaymış gibi konuşuyorsun.
Zaten. Tamam ben bunu sen gelmeden önce de söyledim zaten.
Benim niyetim ciddi.
Evdeki herkes biliyor bir ilişki istemiyorum.
Yani ben bu saatten sonra artık birisiyle ilişki yaparsam direkt evlenirim. Benim amacım bu, niyetim ciddi.
Hem bak evlilik adına ciddisin hem de ünlü olacağım.
Tabii.
Bireysel olarak da bu konuda iddialısın.
Ünlü bir evli.
Ya da ünlü bir çift olarak çıkarız buradan.
Ya o öyle değil yani şimdi hep
Yani
Olabilir kanka, ne? Niye olmasın?
sevilirseniz olur.
Ha.
Rümeysa olayına da gelirsek o dediğim gibi 5 ay 9 ay önce bir ayrılık sürecimiz vardı.
Oh niye?
Rümeysa ilk buraya başvurduğu zaman ben akabinde başvurdum. O zaman da aşk acımız tazeydi.
Hı.
O zaten ya 1-2 haftaya elenir diye düşünüyordum ya da ben 1-2 haftaya çağrılırım diye düşünüyordum. Sözleşmeyi imzaladım. <coughs> Sonra o sözleşme zamanı gelene kadar 3-4 ay geçti. Rümeysa'nın hayatına birisi girdi, benim hayatıma girdi, şu bu derken.
İzliyor muydun sen?
Efendim?
İzledin mi? Haberin var mıydı?
İzlemedim. Resimleri gördüm sadece. O zaman Rümeysa bende bitti. Ve ben Rümeysa'yı hayatımdan tamamen çıkartmış devam ederken hayatıma beni aradılar. Böyle böyle geliyorsun.
Hmm.
Ben de buraya gelince bir başkasıyla olup bir başkasına şans vereceğime.
İşte biz de biraz böyle doğru zamanı seçiyoruz ya.
Çok doğru zaman seçmişsiniz.
Çok doğru zaman. Bence çok doğru
Öyle bir
Yani
zaman.
söyleyişi var.
Çünkü soğumuş ya.
yani gerçekten
Hani sence soğumuş.
Gerçekten soğumuş bir gör bakalım.
Bir başkasıyla olacağımı yani ona bir şans vereyim dedim.
Ha.
Durum bu.
Durum bu.
Ben yarın öbür gün ben bir başkasıyla olursam, şöyle böyle olursam da bana bulaşma.
Ha.
Yani sen bana şey yapma.
O sırada her gün gitmek istiyorum ben.
Yani.
Yani diyor ki ben bir deneyeyim, olmazsa
Ay sana
Ne oğlum
Deneyim meneyim değil. Bir dakika bak.
Bana bunu diyorsan zaten bay bay aşko yani.
Hayır, bak, bekle, bak,
Öykü Hanım merak ettiğim bir şey var şimdi.
Olayları çarpıtmayalım. 2 gündür, 2-3 gündür hep Araf'ta konuşuyor. Siz de farkındasınız.
Ay çok olmuş ya. Nasıl bekledin o kadar?
Sen bir bozuluyorsun. Rümeysa ile ne zaman konuşsan bir bozulup kalıyorsun. Böyle bir ruhun çekiliyor yani.
Tabii, evet. Evet.
Uyumuz kurusun, ne yapalım?
Hayır, şimdi benim zaten burada yorgunum yani şeyim.
Sen daha dur yani yeni geldin.
Ondan enerji almak istiyorum. O enerji alamayınca.
Öykü Hanım yorgunum diyor bana. Ben de vallahi dalga geçiyor.
Rümeysa, Hazar da şu an ben seni hiç çekemem bir hali var yani.
Ama yeni bir sayfa diyor, sıfırdan başlıyor.
Ay ben kimseyi çekemem.
Haberin olsun.
Var bence öyle bir hal.
Ben baştan beri buradayım. Ben yorgunum. Sana ne oluyor?
Ya bizi de hayat yordu be gülüm.
Ne yapayım? <laughs> Gül falan deme bana yani. Ne olmuş çocuğa?
Yani durum bu. Yani artık o saf şeyler bitti.
Hazar sen dikiz aynasını bırak, önüne bak.
Update. Hazar yok mu beğendiğin kişi be?
Altta kalma.
Yok be dostum.
Çok güzel kızlarımız var.
Yani, Ya hayır hayır bak ben sana ne diyorum. Ben bu saatten sonra ciddi bakıyorum olaya. Yani
Evlenirim diyorsun.
Tamam Rümeysa.
O yüzden de zor.
Ciddi bakabilirsin.
Tam Rümeysa'nın olmayacağını
Efendim Hazar'ımız var, ciddi niyeti. Ama bir o kadar ünlü olmak istiyor.
Öykü Hanım yapmayın.
Hazar'a kadar... Öykü Hanım.
Ben karışmam. Hiç umurun değil yani.
Hazar'a kadar değil, mezara kadar diyor bu.
O yüzden talip olmak istiyorsanız buyurun bekleriz.
Evleneceğim diyor.
Productionhouse.com.tr. Gerçekten evlilikle yok gitmiyor.
Daha dur bekle.
Nokta com'u duyunca.
Evlilikle ilgili niyetim ciddi. Bu saatten sonra evlenirim diyen bir adayımız var.
Vay be.
Ya halini beğeniyorsanız, bu adam için gelmek istiyorum diyorsanız acil bizim yapım şirketinin kapısını aşınırın lütfen. Rümeysa'nın da umurunda değil. Üzülmem dedi.
Üzülür ama belli etmez.
Öyle de demeyelim. Üzülürüz de içimize atarız her zamanki gibi.
Dedi.
Gülüm.
Yani Kan kusup kızılcık şerbeti demek.
Aynen.
Ne gerek var? Adam gelmiş yanına. Ay neyi diretiyorsun, ne oluyor yani?
Ama Öykü Hanım yanlış bir zamanda almışsınız. Gerçekten çok kötü.
Yo, bence çok doğru zaman.
Hiç ama çok kötüyüm ben.
Yaralarını sarar.
Rümeysa kıskanmıyor.
Ha, başkasıyla burada görmek istemem.
Asla. Bitmiş, hiçbir zerresi yok.
Yani rahatsız olurum yani. Ama hani böyle hani üzüleyim, ağlayayım öyle bir durumda değil yani. Rahatsız olurum.
Arkadaşları diyorlarmış ki onun yanına böyle bıcır bıcır cıvıl cıvıl birisi olması gerekiyormuş. Mesela Dilara.
Diyor?
Efendim ne diyorum? Ne dedim?
Olur mu Dilara?
Ne?
Hazar'la.
Ben de Hazar mı?
Ya
İki esmer.
Ben zaten burada konuştum Hazar'la.
Birinin tıpkısının aynısı. Bütün verdiği cevaplar aynı. Diyor ki bir de ben sakin bir insanım, yanımdaki kadın neşeli olacak, beni böyle neşelendirecek.
Tamam işte yanıma neşeli lazım demişler.
Ben de dedim ki siz zaten o neşeli kadını söndürüyorsunuz, emiyorsunuz. Ruh emicisiniz falan gibisinden konuştum.
Evet. Doğru Öykü Hanım.
Aa, ortak nokta.
Doğru olabilir. Ama gülü seven dikenine katlanır.
Yok doğru, ben başta mesela, yok doğru, bizim ilişkimizin başında ben öyleydim. Zaten bunu bana kendi söyledi.
Ama Rümeysa şunu söylemeden edemeyeceğim.
Benim...
Gerçekten bir tarzım var hayatım. <laughs> Yani şimdi
Ya
Hayır Öykü Hanım.
tarzım var
evet ya.
Hayır.
yani.
<laughs>
Öykü ne kadar içten güldünüz valla.
<laughs> Bunu diye de ya içimde kalacaktı.
Ama gerçekten öyle.
Yani.
Her gördüğümde aynı şey.
Hayır, şöyle ilişkinin başında öyleydim gerçekten.
Ben zaten ki beni de uyandırın.
Çok böyle hayat enerjisi yüksek, çok pozitif bir insandım. Ben de yani ilişkinin sonunda artık bitmiştim.
Yani ben sizi bir muhabbet, çok özür dilerim.
Öyle oluyor.
Ben sizi bir muhabbetinizi görmek istiyorum. Şu anda sizi bir kırmızı odaya gönderebilir miyim?
Ne?
Lütfen.
Kimle?
Hazar'la Dilara.
Aa, iyi laf sokarım ama.
Ben
Tabii işte ne yapıyorsan yani. Size bir kırmızı oda.
gitmek istemiyorum ben yani.
Lütfen.
Niye?
Rica ediyorum.
Ya ben de zaten dünden
Sohbet
Gerçekten istemiyorum.
razıydım hani.
edeceksiniz ya, bir şey olacak diye değil.
Aman aman olsun gideyim.
Arkadaşım olarak görüyorum, yanlış anlama yani senin karakterine, şeyine yanlış anlama.
Ay ben seni çok istiyorum Hazar, gel gidelim. Hadi. Hadi gidelim gel.
Bence bir kırmızı oda.
Hı hı.
Hayır, oturmak zorunda değilsin. Girip çıkabilirsin.
Aa.
Kıskanmayan kız. <laughs> İşte ben başına geleceğini biliyorum, o yüzden ayağımı denk aldım.
Tamam evet de ama biz de bunu görmek istiyoruz.
Öykü Hanım istemiyorum ben. Yani oturmuyor.
Hani umurumda değil diye değil diye kalmaz yani, kalamaz.
Basayım mı kırmızı odayı?
Çünkü
Basayım mı kırmızı?
Öyle bir umurumda ki içi
inanmıyoruz.
Kanka gel.
içi titriyor zaten.
Tamam işte, tamam.
Ben de onu
Bunu görelim, sen de gör,
Hayır Öykü Hanım, hayır.
biliyorum bence.
herkes görsün, bir şey anlatmana gerek kalmayacak.
Tamam kalkın hadi beraber gidiyoruz o zaman. Yani öyle
Allah Allah.
Gel gel hadi.
olur çünkü hayır yani gidemem.
Nasıl hayır gidemem?
İstemiyorum Öykü Hanım.
Nasıl gidemem? Geliyor işte.
Aa.
Tamam ben de gidiyorum o zaman.
Ya bir gitsinler sonra gidersin.
Üçümüz beraber gideriz. Yok geç kalamam.
Bir şey diyeceğim. Bak şu an senin de zoruna gitti.
Geç kalamam.
Benim peki düştüğüm duruma keşke böyle empati kurabilseydim.
Öyle bir durum olmadı Dilara.
Ben daha değişik durumdaydım.
Kesinlikle öyle bir durum. Senin ilişkin bitti.
Daha kötü bir durumdaydım.
Biz linçlerle alakalı hiçbir alakası yok. Kafanda kurduğun şeyleri yaşama ya Allah aşkına.
Az önce
Hazar sen istiyor musun?
Hayır o da istemiyor zaten.
ah
Bakın.
Hayır zorla bile bile yapılıyor bu. Tamam mı? Hiç hoş bir şey değil.
artık zorunlu canım.
Tamam ben de giderim hadi.
Hadi.
Tam benimle gittiğimde hiç bu tepki vermedi. Bence Dilara'ya özel bu tepki veriyor
Zorunlu mu Öykü Hanım?
Evet zorunlu,
Evet.
Rümeysa.
benden değil. Ben ilettim sadece arkadaşlar.
Evet. Benimle gitti hiç zoruna gitmedi Rümeysa'nın.
Kendimi hiç sizden değil.
Ben ilettim sadece.
Rümeysa yoktu ya. Var mıydı?
Haydi.
Abi ama geldi gördü
Var mıydı? Geldi mi?
Haydi.
sorun değil dedi.
Benim bir dalga geçeyim geliyor.
Haydi.
Değil dedi bana.
Haberin var mıydı?
Evet yani diyor mu Dilara'ya özellikle sanki.
Vardı.
Hazar hadi.
Efendim?
Hadi kırmızı oda.
Zorunluysa ben gidiyorum. Zaten 5 dakika bir işkence yaşayıp geleceğim.
Evet, Dilara gidiyor Öykü Hanım.
Hadi.
Gel istersen.
Vallahi bunlara
Sen bir git de.
Kıyamıyoruz da.
harem
Sen bir git de.